Vuruyor direkt. Kask da bulamadım.
Nasıl vuruyor ya?
S K S var.
Şu evde.
İşarete bakayım.
Şu evde. Benim işaretledim evde.
Dürbün görsem.
Aa ölmedi ya. Arkadaşlar ona gidecek. Kaçırmıyorum ha.
Yo.
Şu eve dikkat. Öldü. Yes be. İşte bu bebeğim. Şuradaydı adam. Bunu da düşürdüm.
Helal.
Bunlar bot ya galiba.
Yok lan yok değil.
Lan çaldı benim kill'i şerefsiz.